Hı.
Evet, şu an yayın
Zar oynatmaca.
yayın başladı şu an. Biz de açtık yayını. Bu imleç kaybolmasaydı iyiydi ya. İmleç kayboldu şu an. Bir saat uğraştıracak beni. Neyse sorun yok, hallederim. Reklam yapmaya başla kanka da millet toplansın.
Ben yayını göremiyorum.
Birazdan düşer. Şu an daha yeni olduğu için. Birazdan düşer. Yani en kötü nickimi yaz. Oradan görürüz.
Oğlumun nickini.
i nix.
Sıfırlı mı oğlu mu?
Sıfırlı. <laughs> Bana da düşmedi hala. Ee, niye düşmüyor oğlum yayın? Lan niye? Niye düşmüyor ni- nick? Buldun mu sen?
Yo.
<laughs> Allah Allah.
Keşke oyunun nickini bu yapmasaydın. Daha farklı bir şey yapsaydın.
Neden? Bu sefer e, kanal ismi vermek zorunda kalacaktık. Kanalın ismi i nix ya. Ban yerdik.
Ama söveceğim ha.
Bana kanalın linkini atsan direkt WhatsApp'tan.
Link bende de yok. Ben olsa ben girerim, dur. Bir dakika. Şöyle yaparsak. Şu anda yayında gözüküyoruz, dur. Lan ne oluyor oğlum? Hı. Ses sesleneme. Ses sesleneme. Ses sesleneme. Al bunu kopyala yapıştır herhalde. Gelir kanka.
WhatsApp'tan atarım keşke.
Evet. Normalde tak diye düşüyordu kanka. Niye düşmedi şimdi anlamadım ama. <clears throat> Abi i on ix kullanıcı isimli kaç tane adam olabilir ki? Hah buldum çok şükür ya. Ses vesaire düzgün mü kanka? Bir bak, bir kontrol et istersen.
Gibi ya.
Tamam, şu an sadece ikimiz izliyoruz zaten. Eğer orası üç olursa <laughs> haberimiz olsun. <laughs> Geri gelmiş demektir.
Benim sesim Steam'den kötü geliyormuş lan.
Lan ne olacak? Takıldığın şeye bak, senin de kafanı sikeyim ya.
Yok, mikrofonu algılamıyormuş.
Hoş geldin bro. İki sandım. <laughs> Kanka e, iki değil. E, i0nix iki ban yedi. Mute yedi yani. O yüzden mecbur ikili açtık. Ticaret atacaksanız bu hesabı atacaksınız. İki de sol üstte yazdım. Oynamak istiyorsan ticaret atabilirsin dostum. Minimum beş yüz K. <clears throat> Eskiden daha çok karpuz oynuyorlardı. Karpuz marpuz acayip sarıyordu da şimdi zar dışında bir şey oynayan yok. Zarı bir tane boş çevireyim kanka. Şöyle çevirdim. Oynamak isteyen varsa ticaret atabilir şu saatten sonra. Şimdi büyük yayıncılar açmış. Bizde oynarlar mı ama? Hoş geldin bro. Aa, benim bu imleç işini çözmem lazım ya. İmleç gözükmüyor. Dostlar bunu nasıl çözeceğiz? Bilginiz olan var? Bilgisi olan var mı ya?
Ne imleci la?
Kanka imleç gözüküyor mu yayında? Bilgisayarda bir imlecim yok benim. bir nokta üç milyon ikisin brom. Kaç olalım lan hadi. Siftah sen yap. Sen ikisin. Biz kaçız?
Dört oğlum.
Biz dördüz. Biz kazandık brom. İyi lan, max'a attın. Oynamak isteyen varsa ticaret atabilir. Yayında imleç gözüküyor mu? Bak şuna bastığım zaman imleç yok, gördün mü?
Öyle gözüküyor.
Nasıl yani?
Yayında var.
Aa, hakikaten var. Benim imlecim yok mouse şeyde. Neyse çözeriz. Beyler oynamak isteyen varsa ticaret atabilirsiniz.
bir nokta üç mü oynadı ilk arkadaş?
Aynen. Minimum beş yüz K oynamak isteyen ticaret atabilir. Hafiften bir şarkı mı tıngırdatsak? Böyle blok sesi duya duya sarmıyor. Açayım mı lan?
Yeni bir şey aç.
<clears throat> Telifli parça olursa bir de yayın kapanır. Uğraşmayalım. Neyse telifsiz açayım bari. Ne açalım, ne açalım, ne açalım. Yayına bak, müziğin sesi az mı geliyor, çok mu geliyor söylersin ona göre. Açtım. Şimdi bir de zarı açalım.
<laughs> Oğlum bu şarkılardan lan.
Ne bileyim oğlum. Telifsiz yazdım bu geldi. <laughs> Güzel ama değil mi?
D C S yazsana.
Siktir et ya.
D C S şarkıları.
Arkada çalsın yeter kanka, şarkı önemli değil. Beynim sikiliyor yoksa. Blok sesinden.
Oğlum bir de bende şey var. Ben kendi sesimi duyarken konuşamıyorum.
Duyma. Yayın sesini niye açık bırakıyorsun? Yayın sesinde çok geliyor mu kanka müziğin sesi? Çok gelmesin, benim benim sesimin önüne geçmesin de.
Yani minik bir kız. Minicik kız çok az.
Şu an iyi mi?
Güzel, çok iyi.
Bak zehir satılır altmış M'den diyor. Aslında zehirin mantığı yok. Zehir çektiklerinde her bir tur başına iki buçuk iki milyon ödüyorlar. Buza da iki milyon ödüyorlar. Sen yapıyor musun bu arada reklam? Yapıyorsun değil mi? Görmedim de.
Hadi babalar.
Birazdan da bir çekiliş patlatırız değil mi? Kalan kanal büyüsün. <laughs> Şu an Lofty yayında ya kanka. O yüzden bize geleceklerini çok düşünmüyorum. Yine gelen olur belki. Minimum beş yüz K ya, onlar bir milyon oynatıyor herhalde. Minimum. beş yüz oynayacaklar gelir. Benim imleç gözükmüyor ya. En kötü şey yaparım. Bana ticaret atanın içine kendim ticaret atarım. En azından imleci görmeden halletmiş olurum.
Yayında da kimse yok ki amına. Pazar mı lan bugün? Dovti mute yedi büyük ihtimalle, yan hesaptan yazıyor şu an.
Demek.
<laughs> Yok ya. Yesek anında yiyoruz zaten. <clears throat> Gelen giden yok. Yayın sabit iki kişi izliyor.
Hadi beyler.
Kaç dakika olmuş yayını başlatalı?
Bilmiyorum ki.
Kanka o zamanlar sen yoktun. Ben ilk defa yayın açmaya o zaman başlamıştım. Ben hani sonuncuyu bir ara kendim oynamıştım ya.
Ne?
Bizim çocuklar var mı? Love's Body. Zone. Kimse yok. Non-Selexi. O da yok. Onlar olsa onlar oynardı. Fena oynardı.
Geldim iki saniye içeri gitmiştim.
Bir şey anlatacaktım. Ee, senle takılmadığımız zamanlarda hani ben SonOyuncu oynamıştım ya bir ara demiştim sana.
Ha.
O zaman da açtım işte kanka yayın. Bu şarkı ne amına koyayım? Barış Yelo diyor ya. O zaman da açtım ben yayın falan. Karpuzla başladım. O dönem bayağı karpuzdan katladım. Ee, birkaç adam var mesela hala oyunda aktif olan. Onlardan bir tanesi girse bizim kasayı komple alır gider amına koyayım. <laughs> yirmi milyon aşağısında oynamıyorlardı o zaman bende. Benim üç yüz milyon kasa vardı o zaman.
Bak benim sesim sana gitmiyor ha. Yani mikrofonun alış şeyi var ya.
Evet. Bilmiyorum.
İlla bağırmam gerek.
O zaman şeyi kıssana hassasiyeti.
En düşükte şu an.
O zaman sıkıntı.
This is the future.
Hadi lan.
Yazsana. Ee, minimum beş yüz K'nın yanına şey ekle. İtem oynatırız. Satmaya üşenen arkadaşlar item getiriyor. Onları güzel fiyattan sayarız. Onları oynatırız.
Abi canım sayarız ya.
Ah ah. Benim o kapanan kanal ciddi söylüyorum üç yüz aboneydi kanka. SonOyuncu kitlesi bin iki yüz bin üç yüz kişi, sen düşün. Çok iyiydi ya.
Çekmiş miydin sen parayı?
Aynen. Çektim <laughs> yedim. O zaman yüz K birden sattıydım. Çok yoktu ama şey. Oğlum bunlar nasıl şarkılar amına?
N C S yazsana kardeşim.
N C S ne kanka?
No copyright sound. Şey telif.
Best of N C S. <laughs> Bu ne amına?
Komikleri gelebilir de sonra güzelleri bizim küçükken dinlediğimiz şarkılar işte.
Oğlum niye kimse gelmiyor ya? Kanka bunlar ne amına koyayım ya? <laughs> Bu şarkı ne amına?
<laughs>
<laughs> Ya seni ben kafana sokayım ya. <laughs> Edit yaparken milletin açtığı müzikler ama.
Oğlum küçükken dinlediğim şeyler işte.
Ya bu ne ama ben dinlemedim böyle şeyleri. Sen dinliyor muydun onu?
İstemesen ne dinliyorsun oğlum, videolarda var.
Aynen videolarda var işte. Bu, kapat bunu amına. Telifsiz Türkçe yazacağım ya. Çünkü sadece şey oluyor onlar melodi. Bu olsun bakayım. Ha bunlar da yokmuş. Telif.
Hadi be.
Oo daha dur yeni başladık ama. Böyle gidersek. Şey yapayım mı? Milleti darlayayım mı amına? <laughs> M S G'den gel brom. Guard satılır yazana <laughs> M S G'den gel brom zar oynayalım.
Yap yap yap, ban yemeyeceksin.
Yok yemeyiz ya.
Sövecekler amına koyayım.
Hı.
Beyler oynamak isteyen varsa ticaret atabilir. Yayında kimse yokmuş ama kendi kendime konuşasım geliyor. Niye öyle?
Korku.
Ya biri izliyorsa, anlık düşmemişse. <laughs>
Hadi kar kılıklılar.
Bak ya, öyle deme oğlum millete. Şu an herkes şeyde ya, Lofty'de kanka. Alttan baksana. O adamlar güvenilir adamlar olduğu için herkes gidip onda oynuyor şimdi. Adam sende niye gelip de bir milyon oynasın ki? Orada bir milyon minimum sınırı varken. Onlar açmamışken <laughs> açsaydık oynardık.
Lofty kapatla. Yayın mı dondu lan?
Yok. Yazı yazıyorum. Kim ya?
Hadi familya.
Bakayım kimler vardı kanka? Zar oynayanlar. Hmm. Tanıdık tanıdık tanıdık. Amına koyayım. Polat. Oğlum Polat çağırmıyor. Polat bizi siker.
Ya işte başlangıç için gelsin bize bir milyon nasıl işlesin.
Zor. Yazayım mı? Adam özel mesajı kapatmış. P M toggle. Var mıdır oynamak isteyen beyler? Yayında kimse var mı?
Yok.
Yok değil mi? Dur bir şeyi kontrol edeceğim ya. Acaba ses çok mu? Bir dakika. Bir dakika. Yok, gayet iyi olmuş.
Evet.
Hadi lan.
Arada bir bağıracaksın mı böyle hadi lan diye?
Evet.
Kulağım sikiliyor. Bağırınca gelseler bağır da dayı.
Gelmeyen gay.
O değil de şanslısın ha. Eleman iki dedi. Sen dört demeseydin nane yediydik. Baksana bütün zarlar kaybediyor. Yayın var mı demiş. Var brom.
Rom gel.
Ya bazıları da anlayamıyor. Biraz gizli yazdım <laughs> mısın ama? Kanalın ismini tak diye yazabilsek. Sen bu arada yayını izlemiyorsun sanırım şu an.
Diyorum.
Alttan hesap açık kalsın çünkü bir kullanıcı izliyor gibi gözüküyor ama. Anlık izleyici.
Allah Allah. Sen düştün o zaman, ben izliyorum.
Allah Allah, olabilir. Oynamak isteyen ticaret alabilir beyler. Minimum beş yüz K. Şeye düştük mü ki acaba? Canlı ya basınca çıkıyor mu ki acaba orada? Oynamak isteyen varsa ticaret alabiliriz. Allah Allah. Sonuncu titanyumda çıkmıyor ya.
SonOyuncu titanyum yazmamışsın çünkü etiketlere.
Nasıl yani? Ne etiketi lan?
Etiket. Şu aşağı koyduğun SonOyuncu ZAR, SonOyuncu altılı, SonOyuncu gök pvp.
Yok, onun, onunla bir alakası yok da. Onu düzenleyemiyor muyuz ki acaba ya? Düzenleriz ya. Hmm, canlı yayını nereden düzenleyebiliriz? Oğlum o zaman kapat.